Albatros Ligi'nde 7. hafta maçları oynandı. Bu maçların özetleriyle karşınızdayız. İlk maçımız Sao Quentao Chelsea maçı. Defansta bu arada bir top kaybı. Sepultura, Sepultura şutunu çekti Sepultura. Defansta çarpan top. Korner. Bu arada Berke 35 topu çaldı. Şimdi Burak Yılmaz ters bir vuruş. Sepultura El Maestro. Sepultura, Berke 35. Orada bir şut, bu arada ilginç bir gol. Kel kendi kalesine attı. Foxy şutunu çekti. El Maestro rahat kurtardı topu. Bu arada defansta bir hata. Berke 35 pasını verdi. Foxy vurdu, gol. 2-0 Sao Quentao önde. Burak Yılmaz. El Maestro. El Maestro. Burak. Orada bir karambol. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Bonjour ortacı kullandı. Burak Yılmaz ve gol. Görüntülerimiz ikinci maçtan. EFS Ergenekon Leicester City maçı. Şimdi Kensen, Alessandro, Alessandro defansın arkasına doğru mükemmel bir pas bu arada. Sky vurdu, gol. Sky 1-0. Drogba, Drogba. Top yanalarda. Jan Vertonghen. Şimdi Stratosfer, Ronaldinho, Drogba, Drogba mükemmel gol. Drogba, Ronaldinho, Canizares, Koner, Alessandro, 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 Alessandro Sky, Sky, Sky müthiş bir gol. Drogba, Ronaldinho kafa gol. Stratosfer, Ronaldinho defansta bu arada bir top kaybı. Sky top yanalarda. Kensen, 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 Alessandro mükemmel bir plase. Epic, Epic, Drogba sucuklu pişmaniyede kaldı top artık son anlar maçta. Alessandro direkt ve skor EFS Ergenekon 3, Leicester City 2. Bir diğer maçtayız. Night Team Everton maçı. Abdülkadir Kuzey korneri kullanacak. Ortasını açtı Abdülkadir. Arka direğe doğru gelen top Ontivero direkt. Everton maça baskılı başlayan taraf. Şimdi Abdülkadir Kuzey bir ortada açtı. Ters bir vuruş direkten döndü tekrardan. Ontivero, Mid. Hammerheart. Orada bir ters vuruş, gol. 1-0. Abdülkadir Kuzey şimdi bıraktı Mid. Tacı kullandı. Mid. Ontivero, Mid. Hammerheart. Hammerheart. Şimdi defanstan dönen top. Mid. Ontivero çok güzel bir verkaç. Orta Abdülkadir Kuzey 2-0. Mid. Bu arada defansta bir hata Mid'den. Jespren pasını verdi. Christian. Christian gol 2-1. Ontivero. Şimdi Abdülkadir Kuzey topu aldı. Abdülkadir Kuzey vurdu. Korner.
Ontivero bir orta Mid. Tekrardan Ontivero Mid. Ontivero ile bir verkaç, ters bir vuruş. Henry, Henry gol. Thierry Henry oyuna girdikten sonra etkisini gösterdi. Ontivero, Henry müthiş bir şut. Hammerheart pasını verdi Ontivero. Ontivero kaleye doğru, kaleci kurtardı. Hammerheart, Henry, Henry, Henry gol. Thierry Henry, Henry, Henry pasını verdi. Coca-Cola, Cola, Cola müthiş gol. Everton 6, Night Team 1 maçın sonucu. Bir diğer maçtayız. Morecambe Venezia maçı. Romario bu arada Ramsey ile anlaşamadı. Romario'nun şutu Look for Love çıkarttı. Defansta orada ilginç bir pozisyon. İçeriye doğru verilen top ve gol. Magista Van Persie vurdu. Top yan ağlarda kaldı. Ramsey, Van Persie. Şimdi orada tekrardan top Van Persie'de kaldı. Lütfü çıkarttı. Van Persie, Van Persie, Van Persie. Korner. Defansta hazırlık başları Morecambe'de. Ramsey şimdi pasını verdi. Van Persie, Van Persie. Ramsey atamadı. Net bir gol fırsatı kaçtı. Şimdi Dave kaleye doğru giden top son anda Ragnar çıkarttı. Ramsey, Ramsey'in pası Revolut. Bir orta, bir kafa gol Ramsey. Look for Love. Dave müthiş gol. Venezia 2, Morecambe 1. Bir diğer maçtayız. Respect Fear the Bird maçı. Ogre, Creative. Bu arada şimdi top çiftte kaldı. The Flash, Hans. Ogre ve gol 1-0. Ogre. Ogre topu aldı. Şimdi bıraktı The Flash. Bir pas. Creative. Top az farkla orta çıktı. Ogre ters bir vuruş. Direkten döndü. The Flash. Ogre. Kaleci kurtardı. Ogre korneri kullandı. Bir orta, bir kafa gol. The Flash. Gustavo Hans. Şimdi Hans. Kaleye doğru giden top yan ağlarda. The Flash. Ogre. Creative. Şimdi Cheat. İsabetsiz bir pas. Bu arada baskı var The Flash'ten. Cheat. Creative. Creative. The Flash. Out. Defansta bu arada bir top kaybı. The Flash topu kazandı. Pasını verdi Ogre. Ogre. Kötü bir şut. Aubameyang. Bir şut. Hans'tan dönen top orada. Aubameyang tekrardan dokunamadı topa. Ogre bir orta. The Flash direkten döndü. Bol pozisyonlu bir maçtı bu maç. Şimdi Ogre'nin ortası. Aubameyang direkt. The Flash. Ogre. Ogre kaleye doğru. Çok güzel bir aşırtma. Ogre.
Aubameyang, Ogre. Bir şut The Flash. Çizgi dibinden defans karşıladı topu. Aubameyang, Ogre. Bu arada çizgide yine kaleci kurtardı. Luis Castillo. Korner kullanıldı. Arka direğe doğru gelen top. Cheats. Şimdi Ogre. Ogre the Flash gol. Gustavo. Gustavo. Gustavo direkt ve out. The Flash. The Flash şimdi pasını verdi. Aubameyang. Top direkt dibinden out'a çıktı. Cheat. Bu arada Hans direkten döndü top. Çok ilginç bir pozisyondu. The Flash. Defansta bu arada bir top kaybı. Ogre. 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 Ogre gidiyor. Bomboş. Ogre. Çok güzel gidiyor. Ogre. Ogre ve gol. Ogre. Tabii The Flash'in de golü çok iyi. Ekranlarınıza geldi şimdi. Ogre ortasını açtı, Aubameyang gol. Respect 0, Fear the World 7. Evet, ben Atacan Özkan. 7. hafta maçlarını sizlere aktardım. Giyat'a teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.